Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Musa bölümünün 5. Seri 5. bölümüyle devam edelim. Şunu silelim biz. Musa bölümüne girelim. Evet. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Her şey aynı yani. Zaten ne yapabilirim ki daha? Daha ne var? Günler falan varmış. Aa, pantolon koymuşum buraya. Ya, sabah yemeğimi yememişim ama şurada yiyeyim bari. Şurada yiyeyim de doyayım. Bir tane elma. Bir tane daha elma, tamamdır. Bakalım ekinlerimiz büyümüş mü? Evet, çok büyümüş. <clears throat> Sesim gelmeyebilir. Özür dilerim arkadaşlar. Bunun için. Ama düzeltmeye çalışacağım. Sizin de evli fikriniz varsa söyleyin bize. Biz de yapalım. Bize söylemesiniz ayıp olur yani. Biz sizin kardeşiniz sayılırız. Siz izleyiciler, biz YouTuber yani arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu da şöyle, elmamı niye koydum ben? Çapamı yanıma alacağım artık. Devam edelim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şunları da ektik. Meşaleyi kırdım ya. O kadar ayıp. Sizin de bir fikriniz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın evle ilgili. Ve ben de evden artık sıkıldım yani. 2 saat çık falan yani. Üst kat da yapmak istiyorum da. Yani yeni ev de yapmayı düşünüyorum. Yapayım mı yorumlarda belirtin. Hatta durun arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyin de.
Şimdi ben eve başlayayım. Yapmaya çalışayım. Hadi bakayım. Şurada çift kapısı vardı. Tamam. Bir tane ev görmüştüm zaten. İki tane şu camda. Çok güzel bir ev tasarımı vardı vallahi. O da çok güzeldi. Onu yapmaya çalışacağım. Ya nereye yapabilirim ki? Hiç boş alan yok. Bunu o zaman şuralardan temizleyeyim. Bak buraya güzel ev yapabilirim de ağaçlar var. Bu bir kodun değil mi? Ama şuraya ev yapayım ya. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Çok küçük oldu ama ya arkadaşlar. Evet, tamam biz devam edelim yine de. Tek kapı olacak. Bakın çok şekil oldu. Kapısı bu. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yorumlarda belirtmenize gerek yok artık. Ben yaptım yani. İsterseniz ama belirtin. Yine de ben yapmaya çalışırım arkadaşlar. Siz yeter ki yorumlarda belirtin yani. Biz evimizi yapmaya devam edelim. Evet, yetti mi? Yetti. Arttı hatta.
Şöyle şunları koyalım, biz salın gitsin ya. Çok güzel evimiz oldu arkadaşlar. Fakir evi de değil bakın. Şu eve bakın. Bu ev de güzel ama ha, acayip yaptık biz bu evi. Tarla var. Evi camla yaptık abi ya. Kapıya gerek yok. Biz cam alalım bayağı. Hatta hepsini alalım. Bir tane de yatak. Chest. 6 tane. Tamam. 4 tane alayım ya. Yok 2 tane. Sonra başka ne yapalım? Şunu da alalım. Yeri de pirt yapalım. Daha ne yapalım arkadaşlar? Ne stone? Ya benim aklıma bir şey gelmişti. Hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Fırın falan yapmadım mı ben hiç? Hiçbir tane yok abi ya. Çalışma masası da yok. İki tane de şundan yapalım. Tamamdır ya. Tam geceyi orada geçirelim. Bizim evimiz orası. Yaptık yani. Devam edelim arkadaşlar biz. Bol camımız var vallahi, kırılsa bir şey olmaz. Ama hepsi değil. İki tane gitti şu an.
Tamamdır arkadaşlar. Devam. Son hızlı. Bir tane yok, iki tane bundan. Bir tane bundan şuraya koyalım. Chest eşyalar koyalım. Akşam yemeğimizi yemedik bak. Çok güzel ev oldu. Arkadaşlar videoyu durdurabilir miyim?